İskilipli Atıf Efendi'yi biliyorsunuz, şapka giymedi diye astılar. Hani filmleri çevrildi, İstanbul'da 4 ay film oynadı ya, görmediniz mi? İskilipli Atıf Hoca. Kelebekler sonsuza uçar namıyla bir film haline. Adam zerre kadar gözünü kırpmamış. Ulema adam, 4 mezhebin alimi. Şapka giymiyor diye vallahi idam etmişler. La şapkanın değeri nedir ya? 100 gram ağırlığı olan bir çaput. Ama Atıf Hoca'nın beyni kainat çapında bir beyin. O beyni öldürmüşler çaput için. Tarihimiz çok kanlı, çok kötü, çok kötü. Korkmayacaksınız. Müslümanın, ulemanın korkmaması lazım. Ama Allah'ın nizamından, kitabından başkasını anlatmamanız lazım. Biz hesabımızı Allah'a vereceğiz. Falanın filanın şahsına, zatına değil. Bizden hesap soracak olan Allahu Teala'dır. Öyleyse ölçümüz bu olmalıdır. Derdimiz bu olmalıdır. Davamız bu olmalıdır. Korkumuz bu olmalıdır. Endişemiz bu olmalıdır. Devam ediyorum. Ya eyyühen nâsu'budu rabbekümüllezî halakaküm. Sizi yaratan, şu Kur'an ne muhteşemdir ya Rabbi. Sizi yaratan dedikten sonra ayetin devamı çok tatlı. Sizi yaratan diyor. Vellezîne min kabliküm. Sizden öncekileri de yaratan. Ya bizden öncekiler kim? İşte atalarımız, dedelerimiz. <clears throat> Bazı insanlara niye Allah'ın yoluna gelmiyorsunuz dendiği zaman ne diyorlar? Biz atalarımızın, dedelerimizin yolundan gidiyoruz. İnsan bozulursa yeryüzünde her şey bozulur mu, bozulmaz mı?